Babaların bir tanesi, asla seni üzmem. Benim canım babam, asla senin sözünden çıkmam. Babalar günün kutlu olsun.
Baba, sen bize baktın. Artık bakma sırası bizde. Babacığım, sen rahat et diye arkanda dağ gibi biz varız. Canım babam, babalar günün kutlu olsun.
Babam benim canım babam, ailenin reisi. Babalar günün kutlu olsun, aydın olsun yüzün, mutlu olsun her günün. Babacığım, babalar günün kutlu olsun, seni çok seviyorum.
Babam benim, canım benim. Arkamda dağ gibi durursun. Babam benim, iyi ki varsın. Ailemizin direğisin. Babacığım, babalar günün kutlu olsun.
Benim canım babam, anlatmaya yetmez kelimeler, babaların en güzelisin sen. Aslan babam benim. Canım babam, babalar günün kutlu olsun.